Değerli SAT-7 Türk izleyicileri merhaba. Programımızın adı O Öyle Değil. Ben Erdal Acar ve eşim Nüket Acar. Sizlerle bu programlar boyunca birlikte olacağız. Tüm Kutsal Kitap'a baktığımızda Tanrı'nın seçtiği insanlar sen peygambersin diyor.
Yani Rab bize o kuvveti versin. Biz Rabbin önünde alçalabiliyoruz esasında. O gücümüz var ama ben istiyorum ki insanlar önünde de alçalabileyim.
Aslında ayartılar da bize birdenbire elimizdeki malın mülkün artması, birdenbire aile yaşantımızın değişmesi, bunlardan kurtulalım.
Bizden bir dua isteyen, yardım isteyen bir kardeşimiz için yani onu eleştirmeden dua edebilmeyi isteyelim Tanrı'dan.
Tanrı'nın amacı ve çağrısını bugün konuştuğumuz zaman göreceğiz ki Tanrı'ya adanmışlık ve ya da bu Tanrı'ya adanmışlıkta yaşadıklarımızla
Ama biliyoruz ki Tanrı bir yaşamda kendi amacı uğruna bizde çok güzel şeyler yapıyor.
Evet, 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 evet.
Biliyoruz bunu. Amin.